İğneme 8 tane 3 milimlik kristal alarak başlıyorum. Bunların birincisi lacivert, ikincisi krem. Arka arkaya dizdim ve her birinin arasına 11-0 dizi boncuk koydum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum ve burada düğüm atıyorum. Fazlalık misinamı kesiyorum. Ve ilk lacivert kristalimden çıkıyorum. Tekrar aynı çıkmış olduğum boncuğu çaprazlıyorum. Ve diğer kristallerimi şu şekilde oturttum, döndürdüm. Bir kristal ilerliyorum. Bir boncuk aldım ve önümdeki kristalden geçiyorum. İkinci boncuğumu aldım ve bir sonraki kristalden geçiyorum.
Burada kristalden ve kum boncuktan karşıya geçiyorum. 3 tane boncuk aldım ve yukarıdaki boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 3 boncuk aldım ve alttaki boncuğumdan geçtim. Şu şekilde kristallerimin etrafına boncuk döşemiş oldum. Şimdi misinam bu yönde olduğu için buradaki lacivert boncuğa doğru boncuklarımın içinden ilerliyorum. 3 tane lacivert kristal boncuk aldım. Lacivert kristalimi şu şekilde çaprazladım. Üzerine diğer boncuklarımı oturttum. Bir boncuk ilerliyorum ve buraya bir tane boncuk takıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Yan taraftaki boncuğumdan iniyorum. Sadece iki tane yukarıya taktım arkadaşlar. Buradan da kristalimden ve boncuğumdan karşıya geçiyorum. 3 tane boncuk aldım ve yukarıdaki boncuğumdan geçiyorum. 3 boncuk aldım. Diğer boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk aldım ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Şimdi misinam bu tarafa doğru baktığı için şu boncuklarımın içinden diğer lacivert boncuğuma ilerliyorum. Bu lacivert boncuğuma ve bir sonraki lacivert boncuğuma da aynı işlemleri uyguluyorum.
Evet arkadaşlar, ilk modelimi tamamlamış oldum. Misinam gördüğünüz gibi aşağı tarafta. Şimdi boncuklarımın içinden geçerek tam tepedeki boncuğuma geleceğim. Buraya 5 tane boncuk alıyorum. 5 tane boncuğumu aldım ve tepedeki boncuğumu çaprazlayarak buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur içinden geçiyorum ve işime devam edebilmek için boncuklarımın içinden tam bu karşıdaki boncuğuma geleceğim. Evet, devam etmem gereken noktaya geldim. İğneme 4 tane krem rengi kristal alıyorum ve bu çıkmış olduğum son boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum kristallerimi. Bir kristal ilerliyorum ve araya bir tane boncuk takıyorum. Bir boncuk alıyorum ve bir kristal ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Kristalimden ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Önümdeki kristali tekrar ilerliyorum. Buraya 3 boncuk alıyorum, gümüş boncuk ve bir sonraki kristalimden ve kum boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde kum boncuklarımı oraya oturttum. Bir kristal daha ilerliyorum.
3 tane boncuk alıyorum ve bir sonraki kristalimden alttaki kum boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde buraya da küçük modelimi oluşturmuş oldum. Şimdi şu boncuğuma geleceğim. Evet arkadaşlar, devam etmem gereken noktaya geldim. Burada ikinci modelimizin yerleştirilmesi biraz farklı olacak. İğneme bir tane boncuk, 3 milim kristal, bir tane boncuk aldım ve son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Kristalimin içinden karşıya geçiyorum. 3 tane lacivert kristal aldım ve bu boncuğumu çaprazlayarak üzerine oturttum. Şu an şu durumda boncuklarım ve her birinin arasına birer tane boncuk yerleştiriyorum. İşimi şöyle döndürüyorum ve 1, 2, 3, 4 boncuk ilerliyorum. Bu kez iğneme 4 tane krem rengi kristal, 3 tane lacivert kristal alıyorum. 4. lacivert kristalimiz de burada arkadaşlar ve bu taraftan bakın misinam karşı tarafta, ben bu taraftan 3 tane boncuğumu çaprazlayarak boncuklarımı buraya oturtuyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. Şimdi öncelikle bu lacivert boncuklarımın etrafına boncuklarımı yerleştireceğim. 3 tane boncuk aldım. Yukarıdaki boncuğumdan geçiyorum. Burada şu boncuklarımı da geçiyorum. 1 ve tam ortadaki ikinci boncuğumu.
Şöyle döndürüyorum işimi. Alttaki iki boncuğu da iniyorum. Ve buraya 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuk aldım ve alttaki boncuğumdan geçtim. İlk boncuğumun etrafını boncuklarla çevirmiş oldum. Şimdi misinamın yönü bu tarafa doğru. O yüzden boncuklarımın içinden şu kristalime geleceğim. Bir sonraki lacivert kristalime ilerliyorum. Şimdi buradaki kristalimin üzerine 3 tane kristal oturtacağım. Bir boncuk ilerliyorum. Buraya bir tane boncuk takıyorum. Bir boncuk alıyorum ve bir kristal ilerliyorum. Buradan da kristal ve bir sonraki kum boncuktan geçiyorum. 3 kum boncuk aldım. Yukarıdaki kum boncuğumdan geçiyorum. 3 boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 3 boncuk aldım ve aşağıdaki boncuğumdan geçiyorum. Şimdi bir sonraki lacivert boncuğuma ilerleyeceğim. Bu lacivert boncuğuma ve diğerine de aynı işlemleri uygulayacağım. Evet arkadaşlar, işimiz bilek ölçü boyuna kadar bu şekilde devam ediyor. Bundan sonra şu küçük modelimizi yapacağız ve sırasına göre işimiz gidecek. Bilek ölçü boyuna geldiğinde de birlikte kapamalarını takacağız ve işimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, ben işimi bilek ölçü boyuna kadar ördüm ve geldim. Şimdi buraya hemen boncuktan halkamızı oluşturalım. 5 tane boncuğumu aldım. Son çıkmış olduğum boncuktan çaprazladım ve şu şekilde oturttum. Bir tur içinden döneceğim. Düğüm atıp işimi sonlandıracağım ve birlikte kapamalarını takacağız. Evet, şimdi de kapamalarımızı takalım.
Evet, kapamalarımızı da taktık. Şöyle bir kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de sonlandırdık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.